Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun olan onuncu sınıf birinci dönem birinci edebiyat yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen metindeki altı çizili sözcüklerin ne anlama geldiğini kısacık yazınız deniliyor. Metni okuyalım. Edebiyat tarihi bir milletin coğrafi çevresini, din, hukuk, ahlak, iktisat gibi kurumlarını ve siyasi hayatını umumi yapısıyla gösteren medeniyet tarihinin çerçevesi içinde incelenmelidir deniliyor. Gelin birlikte bu kelimelerin anlamlarını kısa bir şekilde yazalım. Birer kelime bile yazabiliriz arkadaşlar. İktisat ne demektir? İktisat ekonomi demektir. O yüzden buraya ekonomiyi direkt yapıştıralım. Umuminin anlamına bakacak olursak, umuminin anlamı da arkadaşlar genel demektir. Genel yapı olarak da burada gösterebiliriz. Medeniyete gelecek olursak, medeniyetin diğer adı da uygarlık olduğu için kısaca bir kelime bile olsa bunları böylelikle yazmış olduk. İlk sorumuzu tamamladık. İkinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen metindeki altı çizili sözcüklerdeki ses olaylarını aşağıdaki tabloyu sırasıyla yazınız deniliyor. Metni okuyalım. Gideceği yer şehirmiş. Buradan çok değişikmiş. Orada insan sayısı buradakinden çok çok fazlaymış. Birbirine bitişik bir sürü dükkan, dükkanlarda ne ararsan varmış. Orada insanlar lastik ayakkabı da giymezlermiş. Bunları iki yıl önce yarı yıl tatiline şehre giden arkadaşı anlatmıştı. Çocuk bunları arkadaşın tekrar tekrar anlatmasını isterdi deniliyor. Buradaki bize verilen kelimeler şehre, giden ve anlatmıştı sözcükleri. Gelin bunlardaki ses olaylarını bulalım. Şehre yazalım. Şehredeki ses olayı nedir? Bu kelimenin kökü aslında şehirdir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi e ekini aldığında şehre olmuştur. Yani burada bir ünlü düşmesi söz konusudur diyebiliriz. Ardından giden sözcüğüne bakalım. Giden sözcüğünü yazalım. Burada hangi ses olayı vardır? Burada da ünsüz yumuşaması vardır. Ünsüz yumuşaması diyelim. Hemen onu da açıklayalım. Bu kelimemizin kökü gittir ve buna e, N eki geldiğinde giden derken T neye dönüşmüştür? D'ye dönüşmüştür ve T D'ye yumuşamıştır aslında. Buna da biz ünsüz yumuşaması demekteyiz. Diğer kelimemiz olan anlatmış diye bakalım. Anlatmış diye de bakacak olursak burada da ünsüz benzeşmesi vardır arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesi. Hemen onu da açıklayalım. Bu kelimemize aslında ne olmuştur? Anlatmış ifadesine d eki gelmiştir. Ama bu gelen d eki şey ile birlikte ne olmuştur? Anlatmıştı olmuştur. T'ya dönüşmüştür. Ve biz de buna e, ünsüz benzeşmesi demekteyiz. Böylelikle ikinci sorumuz da bitmiş oldu.
Üçüncü sorumuza geliyoruz. Gene bir metin veriliyor. Bir hikayeden alınan yukarıdaki metni dikkatlice okuyup aşağıdaki istenenleri tabloya yazınız deniliyor. Gelin birlikte metnimizi okuyalım. Köy epey, epey kalabalıktı. Yayladan inenler, şehirden gelenler şehre gidecekler. Eve girer girmez anasını kucaklayıp öptü. Aslında bunu pek yapmazdı. Çocuğun okula gitme kararını ana baba birlikte vermişlerdi. Pılı pırtı hazırlanıp bahçe içinde bir pazar çantasına konuldu. Zaten hepi topu birkaç giyeceği vardı. Birden çocuğun şaşkınlığı bir kat daha artmıştı. Evlerinin karşısındaki bahçede bir güne bakan vardı ki kevgir büyüklüğünde. Bu güne bakanı almalıydı. Şehre giderken köyden bir yoldaş gibi olacaktı yanında. Bahçenin sahibi adam öyle kolay çocuk sevindirecek biri değildi. Adam karısı ona göre daha yüz, adamın karısı ona göre daha yüzü yumuşak biriydi. Teyze şu güne bakanı bana versen olmaz mı? Olur yavrum ama emmin görmesin emi dedi kadıncağız. Bizimki bir çırpıda sapından ayırdı güne bakanın kellesini deniliyor. Burada bize istenilenler neler? Kişiler, yer ve zaman unsurları arkadaşlar. Kişilere bakacak olursak kişilerde kimler vardır? Kişilerde şöyle genel olarak çocuğu söyleyebiliriz. Ardından e, bahçe sahibini söyleyebiliriz. Bahçe sahibi adam ve onun karısı. Onun karısı şeklinde kişi listesini söylemiş olduk. Yere bakacak olursak yerimiz de arkadaşlar köydür. O yüzden direkt köy yazalım. Zamana bakacak olursak zaman verilmemiştir. Herhangi bir zaman unsuru yok. O yüzden belli değildir veya herhangi bir zaman yazabiliriz. Herhangi bir zaman şeklinde ifademizi söylemiş olalım. Diğer sorumuz dördüncü soru. Burada da yukarıda verilen metinde geçen ki'lerin bulup türünü aşağıya yazınız denilmiş. Öncelikle ki'lerimizi bir bulalım arkadaşlar. Şöyle bir kısaca göz gezdirelim. Evin karşısındaki bahçe deniliyor. Ardından bizimki deniliyor. Bir tane daha bulacağız arkadaşlar. üç boşluğumuz var. Evet, bir de burada var. Gelin birlikte bunların görevlerini yazalım. Karşısındaki bahçe deniliyor. Şimdi karşısındaki bahçe, neredeki bahçe dediğimizde karşısındaki bahçe derken ne anlamı var burada? Bir e, yer belirtme anlamı var ve yer belirttiği için de buna ne diyebiliriz? Buradaki ki'ye sıfattır diyebiliriz. Yazalım. Karşısındaki deki ki'nin görevi sıfattır arkadaşlar. Sıfat olarak ne yapmış? Bahçenin yerini belirtmiştir. Ardından diğer ki'mize bakalım. Vardı ki kevgir büyüklüğünde deniliyor. Vardı ki yazalım. Buradaki ki'miz de ayrı yazıldığından ötürü direkt bağlaçtır diyebiliriz arkadaşlar. Abartma da söz konusu burada, yani ki ile birlikte abartma yapılmıştır. Ardından devam edelim.
Ee, bizimki deniliyor burada. Bizimki yazalım. Buradaki ki'nin görevi nedir? Bizimki derken aslında çocuğu kastetmekte. Ve gördüğünüz gibi bakın buraya çocuk yazmıyor. Ne diyor? Bizimki diyor. Bizimki derken bizim çocuk anlamında kullanıldığı için burada da zamir olarak kullanılmıştır. Çocuk yazmadan çocuğu e, ifade etmiş arkadaşlar. Bu ki'mize zamir olarak kullanılmıştır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki parçada geçen yazımı yanlış sözcükleri bulup sözcüklerin doğru şeklini tabloya yazınız deniliyor. Gelin birlikte bulalım. Sonra adeta tüy gibi hafiflediğini fark etti. Bakın buradaki ifademiz birleşik bir sözcüktür. Fark ve etmekten birleşmiştir. Kurallı birleşik olarak söylenmekte. Ve burada gördüğünüz gibi herhangi bir ses olayı yok. Yani birleşme veya e, ünsüz türemesi gibi bir şey söz konusu değil. O zaman böyle ses olayları olmadığı için bunu ayrı yazmamız gerekiyordu. Hemen gelin ayrı yazalım. Fark etti şekline yazılmalı. Herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılacak. Yaşadığı bu mutluluğun hemen ardından aldığı bir haber onun için büyük sürpriz. Sürpriz değildir, sürprizdir arkadaşlar. Bu da yazımı karıştırılmaktadır. Uzun zaman zamandır beklediği işe kabul edil, kabul edilmişti. Bakın burada da herhangi bir e, ses olayı yok. O yüzden burayı da ayrı yazacağız. Kabul edilmişti şeklinde. İçinden gerçekten kapanan her kapının ardından başka kapıların açılabileceği inançını, inançını değildir, inancını olacaktır. Burada da bir yumuşama söz konusu. Ee, ünsüz yumuşaması. Şükür etti bakın. Şükür etti de burada aslında şükür etti değil de şükretti olması lazım. Şükretti ve burada görüldüğü gibi bakın ses olayı yaşanmış. Ünlü düşmesi yaşanmış. O yüzden de bunu birleşik yazmalıyız. Şükür etti değil de şükretti dersek daha doğru, daha anlamlı olacaktır. Böylelikle ilk sayfamızı bitirdik. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra altıncı sorumuza devam edebiliriz. Yukarıda verilen metindeki altı çizili sözcüklerde kullanılan noktalama işaretlerinin kullanılma sebebini aşağıdaki tabloya yazınız denilmiş. Noktalama işaretlerinin kullanımlarını yazacağız. Bakalım. Hasene Hanım kırk tane güzellerden kız alıp her birine ayrı ayrı libas giydirip Aslı Han'a daha eski esvap giydirip gül bahçesine götürdü. Oraya Kerem'i davet etti. Bakın Kerem'i derken burada hangi anlamda kullanılmıştır kesme işaretimiz arkadaşlar? İsme gelen, isme gelen belirtme ekini ayırmak için kullanılmıştır. Belirtme ekini ayırmak için kullanılmıştır.
Buraya özel isim dersek daha doğru olacaktır. Özel isme gelen belirtme ekini yani i ekini ayırmak için kullanılmıştır. Ardından devam edelim. Davet eyledi. Sofu gitme dedi. Bakın burada da gitme, Sofu'nun dediği ifadeyi belirtmek için, vurgu yapmak için kullanılmış. Yani konuşmadaki e, söylenilenlere, söylenenleri veya söyleneni dersek daha doğru olacak. Konuşmada söyleneni ayırmak için, söylenene vurgu yapmak için, vurgu yapmak için tırnak işareti kullanılmıştır arkadaşlar. Ardından veya konuşma olduğu için de diyebilirsiniz. Dedik. Ardından Kerem deniliyor. Davete icap, icabet lazımdır deyip gül bahçesine geldi. Buradaki iki noktamız ise konuşma olduğundan dolayı konuşan kişi, konuşan kişiyi belli etmek için kullanılmıştır. Belli etmek için de iki nokta kullanılmıştır arkadaşlar. Bu şekilde altıncı sorumuzu da hallettik. yedinci sorumuza geçiyoruz. yedinci sorumuzda da bir tablo veriliyor. Gene bize bu tabloda boş bırakılan yerleri dolduracağız. Şimdi bakıyoruz. İslamiyet'in etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'nı biz kaça ayırmaktayız? Aslında üçe ayırıyoruz. Hani geçiş dönemi ede-, e, geçiş dönemi diye şuraya da yazabiliriz. Geçiş dönemi. Ama geçiş dönemi bazı kaynaklar, e, üçüncü ba-, ana başlık olarak almayabilir. Ama bunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Ardından kaça ayırıyoruz? Geçiş dönemini çıkaracak olursak halk edebiyatı ve divan edebiyatı olmak üzere ikiye ayırıyoruz aslında. Şeklinde ikiye ayrılmakta. Ve ardından halk edebiyatı da kendi arasında üçe ayrılmakta. Bunlardan birincisine anonim halk edebiyatı diyebiliriz. Adı üstünde anonim olduğu için söyleyeni yazanı belli olmayan eserlerdir. Ardından aşık edebiyatı diyebiliriz. Aşık edebiyatı söyleyebiliriz halk edebiyatı için. Ve son olarak da tekke ve tasavvuf edebiyatını, tasavvuf halk edebiyatını, e, halk edebiyatının ana başlığı olarak söyleyebiliriz. Yedinci sorumuzu da tamamladık böylece. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda karışık olarak verilmiş eser adlarını aşağıdaki dönem adlarıyla doğru olarak eşleyiniz deniliyor. Bakıyoruz şimdi Makber'e bakalım. Makber Batı etkisinde gelişen bir Türk edebiyatı eserimizdir. O yüzden de Makber'i direkt bu şekilde yazalım. Kutadgu Bilig'e bakacak olursak, Kutadgu Bilig de bizim için önemli bir eserdir ve geçiş dönemi eseridir. Yani İslamiyet'e geçiş dönemi eseri olarak kullanılmaktadır. Kutadgu Bilig ve geçiş dönemi eseri olduğu için hem İslamiyet öncesini hem de İslamiyet sonrası Türk edebiyatını, e, harmanlamıştır ve ikisi arasında kalmıştır arkadaşlar. Bu yüzden de geçiş edebiyatı olarak onu almaktayız.
Köktürk veya Göktürk kitabeleri, bunlar da arkadaşlar İslamiyet öncesi ha, e, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na girmektedir ve İslamiyet öncesinde sözlü ve yazılı olarak ayrıldığı için ve kitabeler de yazılı olduğu için onu da yazılı döneme almak zorundayız. Köktürk kitabeleri veya yazıtları şeklinde söyleyelim. Ardından koşuğa bakacak olursak, koşuk da bizim İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na girer ve sözlü bir kavram olduğu için koşuk, koşuğu da sözlü döneme yazabiliriz. Koşma, koşma da halk edebiyatına girer ve halk edebiyatı da olduğu için de İslami döneme söyleyebiliriz. Koşmayı arkadaşlar, pardon koşma. Koşmayı da böylelikle söylemiş olalım. Dokuzuncu sorumuz, aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun şekilde doldurun deniliyor. Koşuk, sav, destan gibi ürünler Türk Edebiyatı'nın nokta nokta dönemine aittir. Hangi dönemine ait? İslamiyet öncesi dönemine ait. İslamiyet öncesi döneme aittir. Bakın koşuk için sözlü edebiyat dönemi demiştik. Milli Edebiyat döneminde eser veren nokta nokta Yeni Lisan adı makalesiyle sade bir Türkçeyi savunmuş, bunu da eserlerine yansıtmıştır. Bu kimdir arkadaşlar? Yeni Lisan dergisinde kurucularındandır. Bu kişi Ömer Seyfettin'dir. Ömer Seyfettin de Milli Edebiyat için önemli bir sanatçımız. Türk Edebiyatı'nda nokta nokta yüzyıldan itibaren yazılı dönem başlamıştır. Kaçıncı yüzyıldan itibaren? sekizinci yüzyıldan itibaren yazılı dönem başlamaktadır arkadaşlar. Burayı da bu şekilde doldurduk. Ve son sorumuza geldi sıra. Mesnevi ile bildiklerinizi aşağıya yazınız deniliyor. Mesnevi hakkında neler biliyoruz? Hemen gelin birlikte yazalım. Belli başlı bölümleri vardır. Belli başlı bölümleri var. İşte e, nedir arkadaşlar? Bunlar övgü bölümleridir. Padişaha övgü, e, peygamberlere övgü vesaire şeklinde bölümleri vardır diyebiliriz. Kısaca bunu diyelim. Ardından her beyti kendi içinde uyaklı. Her beyti kendi içinde uyaklıdır. Başka bir madde içinde aşk, tasavvuf, savaş, kahramanlık konuları üzerinde yazılır. Aşk, tasavvuf, savaş ve benzeri konularda yazılır. Bu konuları tabii ki daha da uzatabiliriz. Ardından divan şiirindeki en uzun nazım birimidir. Divan şiirindeki en uzun nazım biçimidir şeklinde bir özelliğini daha söyledik. Son bir özellik daha söyleyelim. Aruzun kısa kalıpları kullanılmıştır. Aruzun kısa kalıpları kullanılmıştır. Ve böylelikle son sorumuza birlikte arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videomu da göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.